Holimex'in sunduğu Mekanın Sahibine Geldik başlıyor.
Tatil demek Holimax.
Vay dedi böyle bir ses. Vizontele'nin belediye başkanı canım abim gelmiş buraya filan. Kim böyle döndüm. Oradaki garson ama hissedar da aynı zamanda galiba.
Evet.
Abim benim dedi ya. De. Dedim şey yer yok. Nasıl yer yok ya dedi. Sana burada yer olmaz mı filan deyince bütün o şey kafalar da döndüler. Aa filan hani bu adam buraya <laughs> layık bir adammış demek falan diye.
Hmm.
Adam, çocukcağız bize masayı yaptı. Biz iki üç hafta hep böyle gittik. Onların güzel börekleri falan oluyor. Aynı zamanda Vizontele e, vizyondayken bir de tiyatroda ben bazı rollerim var ama hep Joker gibiyim.
Hı.
Cemil İpekçi benzettiler aynen filan.
Hı.
Cemil İpekçi oynadı. Bu hafta yayınlanmış o. Biz gittik gene kalabalık. Ben tabii ya gel bizim masamızı hazırlayacak filan. Ne yüzle geliyorsun sen buraya dedi.
Aynı adam.
Evet. <laughs> Filan yaptım ben. Geciktik mi filan. Ne yüzle geliyorsun sen buraya dedi. Ya ben dedim ya senin benim hayallerimi yıkmaya ne hakkın var dedi. Ya ben sen dedi nasıl yaparsın bunu, nasıl oynarsın filan. Şaka yapıyor zannediyorum hala. Git buradan dedi ya. Aa rezil olduk. Evet rezil olduk. Ay dedim ya may manyakların arasında.
Peki en dayanamadığın özelliğin ne söyle abinin?
Süheyl'in mi? Ee, bazen çok
Neyini sevmezsin ya? Ya çok özel bir şey sormuyorum. Eğlenceli bir şey soruyorum.
he, eğlence.
Yanlış anlama.
Yok yok. Bazen saçını bo- kötü boyatıyor. <laughs> Öyle dedim. Bir gün bir baktım oyun oynuyoruz abi, dayanamadım.
Ne yapsın adam?
Oyunu oynarken gülmeye <laughs> başladım. Yeni boyatmış.
Çünkü sen hiç boyatmıyorsun.
Hiç boyatmıyorum. Dayanamadım, gülmeye başladım. Ne gülüyorsun dedi oyunda, tamam mı? Oğlum dedim, karşımda Süheyl Uygur'u var, İzzet Altınmeşe mi var? Bu nasıl siyah dedim, kömür karası. <laughs>
Buraya kadar geldin. Babadan da onay aldın ama genetikte parayı sevme gibi bir durum var mesela.
Çok seviyorum.
Yani.
<laughs> Çok seviyorum. O kadar seviyorum ki böyle her, her tarafından para çıksın istiyorum.
Peki Peki Yusuf bir şey söyleyeceğim. Yani küçükken ama mesela sen böyle harçlık marçlık aldığın zaman o paraları ne yapıyordun? Bir anlatsana onu. Bana anlatmıştın da ben çok şaşırmıştım.
Abi ben şimdi, şimdi şöyle, babam her cumartesi sabahı bana haftalık veriyor, harçlık.
Gerçekten doğru mu bilmiyorum yani. Vay.
Fakat ben onları harcamaya kıyamıyorum. Parayı alıyorum, annemin ütü masasına gidiyorum, parayı ütülüyorum. <laughs> Bak <laughs> Hakan,
Ya bu olamaz ya. Ya bunu nasıl yapılır?
Allah belamı versin, şu kadarcık abartı varsa adiyim. Parayı ütülüyorum ve o paranın ütüsü bozulmasın diye Çorap çekmecemi açıyorum. Çorap çekmecelerin eskiden altına kağıt serilirdi ki direkt tahtaya değmesin diye.
Tabii.
O kağıdı kaldırıyorum, oraya koyuyorum. Ve duruyor.
Peki o para orada duruyor. E kullanmadıktan sonra o para öyle ütülü olarak niye duruyor ki?
Yok, birikecek.
Birikecek ha.
Birikecek. Belki de bugün Bitcoin aldık onlarla. Bilmiyorum. <laughs> Benim ismim totalde çok basit. Yani totalde dört harften iki heceden oluşan Yo-Si. Ne kadar zor olabilir? Yani sabah <laughs> sabah şekeriyken ben Şebnem'le beraber işte hani hep burada şey yapıyorlardı. Hani işte sevgili Şebnem ve Osi. Sevgili Şebnem ve Tosi. Sevgili Şebnem ve Yogi falan filan. Ya abi hani anlatabildim mi? Ya herif gelip benimle böyle tanıştı Hakan ya, ben hani o gün yanımda mıydın zannetmiyorum ama şöyle hani... Vallahi Pusi Bey çok seviyoruz sizi. Ailecek seviyoruz. Ben içimden diyorum ki Pusi'yi kim sevmez yani. Hani, <laughs> hani anlatabildim mi? Yani şimdi <laughs> adam böyle gelmiş ya.
Ama inanmış değil mi?
Adam yani Pusi Bey çok ya eyvallah o kadar emin ki şimdi o adamı da kıramazsın ki.
Pusi olduğundan bu kadar emin ya. Tabii ne yapacaksın?
Şimdi anlatabildim mi? Hani ailemizin Pusi'si o bizim için. <laughs>
Ama şimdi bir kızınız var.
Evet.
Yeni bir kuşak var.
Z kuşağı mı? Kaç kuşağı?
Z kuşağı mı artık ne kuşağı bilmiyorum ama e, dolayısıyla o kuşakla ilişkin nasıl Erkan abi? Ya yeni bir şeyler artık sen öğreniyorsun galiba değil mi ondan?
Ben öğreniyorum. Ya kızım şu telefon şunu yapsana, tık tık yapıyor al diyor. <laughs> Ulan ben bir saat bakıyorum. <laughs> Şimdi mesela.
Tabii.
Anladın mı? Şu aralar pek sohbet edemiyoruz. Topuk selamıyla giriyorum içeriye, tak tak efendim. Yemeğinizi anneniz hazırlamış. Ne zaman teşrif edeceksiniz? Bir başka şekilde giriyorum. Tak tak. Efendim diyorum, anneniz yemeğinizi hazırladı. <laughs> Ben pişirdim. Yemeğe bekliyorlar diyor.
Daha sevimli olmaya çalışıyorum. Evde şov var yani.
Uşak olarak giriyorum, İngiliz uşağı olarak giriyorum. <laughs> Bolulu aşçı giriyorum. <laughs>
Eve yemeğe gelsin diye sadece değil mi?
E şey, o odasından çıksın.
Ha. Evet. Peki zamanında doğum oldu, ilk bir sene, iki sene nasıl bir baba olmayı hayal etmiştin? Bugün nasıl bir baba olduğunu kendini e,
Hiç hayal etmedim. Oldu, bakacağız. Ben yani öyledir.
bakacağız.
Hayal etmez. Bakacağız abi. Durumlar ne gösterecek, ona göre vaziyet alacağım.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü yaptığım bir kaba planımız var tabii. Bir omurgası var işin. Ama
Omurga tuttu mu peki yıllara, on yedi seneye baktığında? Planladığın gibi oldu mu yani?
pek değil. Abi yeni kuşağı anlamaya çalışıyorum işte.
<laughs> Samimiyetine, ya alkışlıyorum samimiyetini.
Anlamaya çalışıyorum.
Burada bunu anlatmak istiyorum seyircilerine. Bu önemli bir şey çünkü.
Lütfen. Evet.
Yıldız Kenter bir sene beni misafir öğrenci olarak aldı. Bizim okulu kazanınca bir kişinin hakkını yemeyeyim diye öbür okulun sınavına girmedim. Yani beni hazırlayan okulun, yani Mimar Sinan Üniversitesi'ni kazanınca, hatta Berna dedi ki bana, kızım kazandın sevinsene dedi.
Bizim okulun da altını çiz de müjdat üniversite.
Şimdi öbür okulda aklım, en yakın arkadaşlarım giriyor oraya. E, girmeyeyim bari sınava dedim. Girmedim. Burası çok önemli işte sevgili seyirciler. Bir ömür bu acıyı yaşadım. Neyse bir yıl sonra uzatmayayım. Bodrum'da Yıldız Hoca ile karşılaştım. Tabii suratına bakamıyorum. Kafa önde benim. Açelya yaptı. Efendim hocam dedim. Gel buraya dedi. Efendim hocam dedim. Sen dedi niye girmedin sınava dedi. Ben de Mimar Sinan duydum duydum kazandın duydum dedi. Sen dedi niye girmedin dedi. İşte bir kişinin hakkını yemek istemedim dedim. Bak dedi ben dedi bir yıl sana eğitim vermişim dedi. Bırak ona ben karar vereyim dedi. Sen o sınava girecektin. Diyecektin ki korkaklık yapmayıp Mimar Sinan Üniversitesi'ni kazandım. Siz bilirsiniz. Benim hakkımı yedin dedi. Buna ahdı vefa denir dedi.
Wow.
Bu sana ömür boyu dedi ders olsun dedi. Kimseye dedi ahdı vefalı bırakma bu hayatta dedi. Beni çok üzdün çünkü dedi.
Wow.
Ben böyle yerin dibine girdim.
Benim yüzümden Mustafa abi bir dönem kendini kendi olduğunu anlatamıyordu. İkna edemiyordu.
Kendinin kendine olduğunu anlıyor.
E tabii bir gece Avrupa yakasından döndük. Setten işte evde artık uyudum uyuyacağım. Baktım Mustafa Top öyle kaydetmişim. Eskiden telefonlar öyle küçüktü yani.
Tabii tabii. Kısa kısa. Evet.
Ondan sonra çok dört kelime falan oluyordu. Dedim açtım. Efendim abi dedim. Yavuz'um dedi ne yapıyorsun? Dedim abi setten geldim uyuyacağım. Uyuma. Neden? Başım belada. Ne oldu? Ya kardeşim dedi. Kim arasam seni ben beni sen sanıyor. Hangimiz sen hangimiz ben?
Esti mi? <laughs>
Dedim abi yani ben sen sensin abi. Zaten dedim senin sen olduğun konusunda ben eminim. Ama dedi sen eminsin başkası emin değil. Emin olan da zaten çok emin değil. Falan deyince böyle bir dört beş dakika konuştuk. Bir tane taksici arkadaş şey dedi. İner misin çıkar mısın unutmuyorum da. Abi dedi bir şey soracağım. Bu taklitleri ağzınızla mı yapıyorsunuz?
Çok güzelmiş ya. Cevap verdin mi?
E, ya da şeydi ağzınla mı yapıyorsun dedi. Ağzınla.
Hı.
Ağzınla mı yapıyorsun abi? Çok merak ediyorum dedi ya. Dinlerken dedi çünkü bir ona, ona geçiyorsun ondan ona, ağzınla mı yapıyorsun? Dedim valla neresi uygunsa e, hani Avrupa Yakası Sinan Çetin'i radyoda, telefonda işlettikten sonra vesile oldu.
Ne diye işlettin? Kim diye işlettin?
Tek bir insan olarak işletmedim Hakan.
Ha.
Birçok insan olarak aradım. İşte önce Kuşum Aydın,
Mustafa Topaloğlu, e, Hıncal. Ama şey mesela arıyorum, e, şey diyorum. E, Sinancım kuşum aydım ben, ne yapıyorsun? Aa, sağ ol diyor Aydın, bir toplantıdayım. Dur bacım diyorum, hemen anlatıyorum. Yanımda Mustafa Topaloğlu var. Bir merhaba desin. Sinan merhaba Mustafa. Aa diyor Mustafa'cığım merhaba. Dur Metin de burada falan. Eh, Sinancım, Metin.
Hepsine.
Aa abi neredesin sen falan. Abi toplantıdayım falan derken baktım şaka akıyor. Yani beş, üç tiplemeden ben gidiyorum, dört beş olur o. Ondan sonra abi dedim yani ben sana bir şaka yapıyorum Sinan abi, kusura bakma. Hani bayağı da dedim şaka yedi. Oğlum dedi deli misin lan sen dedi. Ondan sonra e, şaka yaptı.
Toplantıdayım, manyak mısın?
Neyse dedi Mustafa ile dedi Metin'e selam söyle dedi. Ondan sonra <laughs> abi dedim onlar gerçek değildi. Hani onları da ben yaptım. Deyince böyle bir garip oldu. Neyse seninle görüşeceğiz biz falan dedi. Ben biraz tırstım aslında.
<laughs> Görüşeceğiz deyince.
Sonra platoya çağırdılar beni.
Se e, evet, evet.
Sen de mesela bu Covid döneminde çok yanlış anlaşıldın. Bir sürü şey oldu yani.
Tabii tabii tabii.
Linç edildin hatta yani.
Tabii tabii. Bana da geçirdiler. Ha ben ha, ki geçirildi.
Tabii.
Mesela ben dedim ki Türkiye çok etkilenmeyecek. Ulan yıl iki bin yirmi Ocak ayı, bir de götünde haberi yok. Virüs nedir bilmiyor. Ben bir prediksiyon yaptım. Dedim ki sakin olun. Po- poşeti yıkayanlar, elmayı klora batıranlar çıldırdı.
Tabii.
Ulan oğlum bu solunum yolu virüsü nasıl atlayacak? Yani belli mesafeden falan.
Tabii.
Yani mesela maske. Maske sadece virüsün yayılmasını önler. Takanı korumaz dedim. Doğruydu. Ama sonra bir po- politikadır bu. Herkes taksın der. Taksın. Hani bu millet buna öyleydi böyleydi. Şimdi çocuk görüyor abi diyor sen diyor Türklere bulaşmaz. Oğlum diyorum ben Türklere bulaşmaz demedim ki.
Onu demek istemedi ki.
Biz az etkileneceğiz dedim diyor. Yani ya boş ver ya. Ben ne diyorum? Ulan velet diyorum. Git işine bak sen diyorum. Yani bir tane kıçına e, öyle oluyorsun. Mesela ben travmalar insanı büyütüyor. Mesela benim bu iki bin yirmi süreci büyüttü beni. Tabii. Ben şunu anladım mesela.
Hmm.
Dedim ki Oytun sen ne olduğunu bil. İşini yap oğlum. Eleştiri geliyor mu? Koy götüne gitsin.
Dışarı çıktım işte. Erken kalkmışız. Sigara içeceğim. Sigarayı aldım. Sonra baktım lan çakmak yok. Allah kahretmesin dedim. Tam içeri girecekken içeriden siyah bir abi çıktı. Ee, üstünde de eşofman var. Futbol takımı yani Galatasaray'ın eşofmanı var üstünde. Adamı tanımıyorum etmiyorum. Ya dedim çakmağın var mı dedim. Baktı yok dedi, ben sigara içmiyorum dedi. Pardon dedim ya. Şeyle mi takımla mı geldin dedim buraya. Böyle baktı yaptı. Sonra uyandım, futbolcu yoksa basketbolcu musun diye. Uzun da bir adam çünkü çok kısa böyle bir, bir abi de değildi.
Evet, uzun bir abimiz.
Sonra dedim ki futbolcu musun dedim. Futbolcuyum dedi. Gitti. Ben içeri girdim. Bellboy'dan şey aldım. Ne derler, çakmak aldım. Bellboy şey dedi. Abi dedi niye fotoğraf çektirmedi? Kimle dedim ya. E dedi o Didier Drogba dedi. O, o kim ya dedim.
Drogba.
Zıt beni aradılar, gel. E geldim. Dedi ki oğlum film çekiyoruz. Çağan Irmak'ın filmi. Tamam abi. Yani o zamana kadar da fena gitmiyordu da yani Issız Adam'dan sonra ya benim rahmetli halam, oğlum ben Erenköy'den trene binsem kaç istasyonda gelirim. Ya sen niye geliyorsun hala dedim. Filmde gördüm çok beğendim diyor yani. Öyle bir müşteri kitlesi oluştu ki orada. Böyle bir de ben filmi üç hafta seyredemedim.
Çok güzelmiş ama ya.
Yani çünkü yani gerçekten hayvan gibi çalışıyoruz o zaman.
Evet. Yo.
İş yetiştireceğiz diye. Şimdi bir, bir abla geliyor diyor ki böyle, ay diyor kızı öptüğü merdiven neresi? Ya diyorum ki ya dükkanda zaten bir bura merdiven ya bir bura. Yani ya burası olacak ya burası olacak. Hanımefendi burası diyorum böyle. Ay ne kadar güzel diyor. Ben orada bir fotoğraf çektireyim.
Şimdi Descartes ne diyor? Düşünüyorum öyleyse varım diyor, değil mi? Bu idealist düşünme biçimi. Sonra materyalist düşünme biçiminde ne diyor? Varım öyleyse düşünüyorum diyor. Ama ikisi de düşünme üzerine bir varlık oluşturuyor. Buna da ontoloji diyoruz, varlık bilimi. Şimdi biz ne diyoruz? Düşün düşün nokta noktadır işin.
Bunun bilimi ne hocam?
Bunun bilimi sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuştur demek.
Evet. Bravo.
İşte Ajda Pekkan'dan çalışıyoruz. Ayrıldık Ajda Hanım'dan. Ondan sonra Garo abiler de tabii yüzyıllarca çalışmışlar yani Ajda'yla. İki gün sonra Garo abi aradı beni. Ne yapıyorsun? Efendim abi dedim. Yarın saat ikide prova vardı. Kime çalacağız abi dedim yani. Ajda'ya dedi. Abi dedim ben daha yeni bıraktım orkestra şefi olarak dedim yani. Yarın ikide giriyoruz dedi. Kapattı abi. Şimdi Garo abi. Nasıl gitmeyeceksin?
Gideceğim.
Mecbur gittik.
Ee?
Üç gün önce çaldığımız şarkıları biz tekrar <laughs> yeni baştan prova. Ondan sonra neyse üç konser sonra onlar da ayrıldı zaten. Yani şu Türkiye Cumhuriyeti'nde her müzisyen Ajda Pekkan'dan kovulmayı <laughs> tadacaktır.
Videon yayınlandı.
Evet.
O ilk gün videoyu izlediğinde işte beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin. O süreci bize bir Merve ile neler yaşadınız bir anlatsana.
Ya bir süre hiç takip etmedim çünkü hiç inanmadım tutacağına, evet.
Aa.
Ondan sonra arkadaşım aradı, şarkın dedi bir milyon oldu farkında mısın dedi. Nasıl yani dedim, hemen böyle girdim baktım. İşte diyorum ya teknolojiden anlamıyorum. YouTube'un bildirimlerini kapatmışım. İşte girip bakmadım yani ne oldu ne bitti diye.
Üniversitede acayip taklitler yapardım ben mesela. Bu ne mesela derdim, giderdim. Ne bu? Mesela sorarım. Ne bu falan.
Ne bu?
Zeytinyağlı yaprak sarması konservenin içindeki. <laughs> İşte mesela böyle derim bu ne bak bu ne?
Ne? Floresan. <laughs> Yani Yani yanıyor, kendine geliyor falan böyle.
Yanıyor değil mi?
Ben de böyle kendimce buldum, çalışıyorum falan. Sonra bir arkadaşım geldi, dedi ki yine tiyatrodan. Ya dedi Müfit dedi, sen dedi hazırlanmasan girmesen konservatuvar falan.
Zorlamasan dedi.
Ha niye falan dedim. Ya girmesen falan yazık söyleyemiyor da yani. <laughs> Niye ya, ya kazanamazsın falan.
Ay.
Ya niye kazanamıyorum abi, bak kaç yıldır burada yapıyoruz, iyi kötü gittik işte.
Peki küçüklüğünden itibaren hiç bu peltekliğinle ilgili kendini kötü hissettiğin bir şey oldu mu?
Biliyorum da. Hayır hayır yok ben çünkü hayır hayır şöyle bak şöyle anlamıyordum.
Hiç yüzleşmedin. Kimse seninle dalga geçmedi.
Çünkü farkında değildim. Bir de mesela mesela halalarım beni evet bir süre sonra alışıyor insan.
Sen şimdi söylemesen ben de unutmuş durumdaydım yani. Evet.
Patır yeğenim, patır yeğenim diye severdi. Tamam, patırın anlamını bilmiyorum. Aslında bizim yerel dilde orada peltek demek. Ben çocuğum bilmiyorum herhalde sevimli, yakışıklı, aslan gibi bir şey sanıyorum.
Ha.
<laughs> Öyle seviyor ya. Ben onun peltek anlamına geldiğini bilmiyorum. Onu aslan parçası gibi bir şey sanıyorum patırı.
Batır.
Felsefe sınavı var. Felsefeden iki kere kalmışım, üçüncü sınava gireceğim. Duşa girdim. <laughs> Üzerimde de pembe bir bornoz var. Evde pembe bir bornoz var. Annemin bornozuydu herhalde.
Niyeyse.
O var yani, ben, pembe bornoz yani. Kim bakacak yurtta burada, neyse. Pembe bornozumla duşa, saçlar o zaman da uzun. Ee, geri bir girdim. Odaya kimse yok. Felsefe sınavına beş yani beş on dakika var. dokuzda sınav olacak. İki kere kalmışım zaten. Mezun olamayacağım bir felsefede.
Evet.
Giriş dersi bir de yani. Aradım şeyi, hani telefon yok, birini arayamıyorum. Zaten o yıllarda telefon var mı emin değildim yani, doksan, doksan yedidir yani.
Cep telefonu yoktu büyük ihtimal.
Yeni başlamıştır cep telefonunda. Yurt müdürüne gittim, odayı açalım falan diye. Yok. Yani elimde iki tane alternatif var. Ya bir daha kalacağım ya da pembe bornozla felsefe sınavına gireceğim. Büyük amfide oluyor sınav. <laughs> Sence hangi alternatifi tercih ettin?
Pembe bornozla sınava girdin.
Sınava girdim, evet. Pembe bornozla sınava girdim. Ee, hocanın adını hatırlamıyorum ama oldukça tecrübeli böyle bir hanımefendi. Ee, benim pembe bornozuyla sınava girdim. <laughs> Yani ne yapıyorsun sen falan dediğinde kabaca böyle kenara çekip anlattım. Ya böyle böyle yurtun kapısı ama ben bu sınavdan iki kere kaldım, lütfen gireyim falan. Şöyle baktı hoca, kadıncağız, gir falan dedi. <laughs> Şöyle köşeye bir yere sıkıştım, sınava girdim. D B ile geçmiştim sınavı. Yıllar sonra, ama çok yıllar sonra bir yerde böyle sohbet ederken bir kızcağız döndü ve bana baktı ki sen olsun dedi, ben hatırlıyorum sen pembe bornozlu çocuksun. <laughs>
Maçı nasıl izlersiniz onu soracaktım, evet.
Bak herkes küfür eder. Kıyamet kopar. O gol olduğu anda bir de herkes erkeklik gösterisi içindedir bak.
Tabii tabii.
Böyle asarım, keserim, erkeğim, şöyleyim, kollarım, kanatlarım filan der.
Keserim, sokarım.
Ya o gol olduğu zaman kendini böyle bir ışınla sahaya ve tribüne bak. Ya o erkekler ne hale geliyorlar ya. Allah aşkına bir bak ona. En çok ilgimi çeken şeydir o. Şöyle bir bak yani o insandaki coşkuyu, o insandaki kendini reddedişi gör yani. Yani o bütün o şeylerinden, o kendi tanımlarından, o maşist yanından, o maço öyle sertim filan. Ne bu ne bu ne?
Çocuğa dönerler değil mi?
Bu ne oluyor abi orada? Kocaman bir kalabalık. Birbirine sarılmış insanlar, o onun üstünde el yapan, tutan.
Herkes birbirine sarılıyor, öpüyor, atlıyor.
Ha biraz bu kalmadı.
Çok güzel bir tespit.
Beşiktaş maçı seyrediyoruz. üç dört metre offside. Önümüzde yani.
Evet.
Hücum ediyoruz. Kaldırdı hakem. Oo filan vardı. Yani insan şaşırıyor yani. Şimdi insan nasıl olur da bir doğruya bu kadar yabancılaşır?
Aynı görüşteyim.
Böyle bakıyoruz, kalabalığız da biz yirmi otuz kişi birlikte maç seyrediyoruz yine de. Ya dedim offside işte. Bir de tam bizim önümüzde o hadise, burada cereyan ediyor.
Evet.
Hakemle aynı yerdeyiz. Çocuk, yani Hayati çocuk diyorum. Arkadaşım oyuna dair duyduğum en güzel şeyi söyledi ya. Çoktur böyle benim kulağımda kalan güzel şeyler. Beşiktaş offside mi verilir kardeşim dedi ya. Yani adam pozisyon offside değil demedi. Bak pozisyon offside.
Sen çok çalışan bir adam olduğun için bence annenin emeği daha fazla. Yanlış mı düşünüyorum?
Ben ona şöyle diyorum. Ben iyi bir sponsorum. Kesintisiz sponsor. Çünkü ben eve uğramıyorum. İşten çok çalıştığım için. E, hatta bazı diyor ki eve uğramadım beş çocuk oldu. Eve uğrasaydı acaba kaç olurdu? <laughs>
Dediler ki bir şey al. Biri diyor ki kalem al. Kol düğmesi hediyesi al. Biri diyor ki işte yeni C D çalara çıktı bundan al. Ben diyorum ki böyle pahalı gözükmeyen ama böyle emek gerektiren bir şey almam lazım. Dedim Fenerbahçeli Alex'in formasını hediye edeyim. Arkadaşım Emre, Emre de Emre de büyük prodüksiyon olduğunu tahmin etmiyordum ben.
Enteresan, büyük prodüksiyon.
Başında kolay olur zannediyordum. Bir forma alır, Alex'e imza altır, çerçeve yaptırır, hediye ederim. Emre arkadaşım Fenerbahçe'nin muhabiri. Arıyorum. Tamam Ömerciğim. Ben dedim bu iş tamam. Sonra bir hafta sonra arıyorum. Ömerciğim deplasmandayız. Ömerciğim Şampiyonlar Ligi var. Ömerciğim Alex'in basın açıklamaları yasaklandı. Ya diyorum hayal ettiğim bir şey var ve bunu bir tek ben biliyorum.
Ne formaymış.
Yani Ümit Bey de bilmiyor sonuçta. Ben bunu hayal etmişim. Alex'i bunu yapmamız lazım yani. Bu kafama çok iyi yattı. Bulamıyoruz. O dönemde gerçek söylüyorum. Ekonomik şartlarımız çok iyi değildi. Yani bir forma alma şeyimiz bile sıkıntılıydı. Çünkü ben üniversiteden ayrıldım. Babaannemin desteğiyle bir şekilde ayakta kalıyorum. Onunla birlikte yaşıyoruz.
E tabii ki.
Fenerbahçe formaları da Fenerium'da pahalı. E Galatasaray'ın da Galatasaray Store'da pahalı. Ne yapalım? Cafer Ağa'nın orada Alex yazılı on numara ama orijinal olmayan forma var.
Saçma ama köprü altından.
Aynen. O formayı aldım geldim. Alex'in imzasını da bulamıyoruz. Ya dedim ki Can, güzel kardeşim. Kardeşimle beraberiz hala. Dedim bir bakar mısın? Neye bakayım abi? Google'a bak. Alex'in imzası var mı? Google'a bakın. Yazın Alex imzası çıkıyor. Bunu print alıp Can'a attırıverdim. Sonra başlangıç bu.
Allah cezanı vermesin ya.
Yani sonrasında tabii elimde de kocaman onu çerçeve yaptırdık filan. Yıl işte iki bin dokuz on filan da.
Forma yirmi liralık forma, imza sahte. Allah cezanı vermesin. E, ama niye?
Ama niyet iyi diye.
Çerçeve kaliteli.
E işte sonuçta çerçeve kaliteliydi. En çok parayı ona verdim gerçekten.
Evet. Evet.
Holimax'in sunduğu Mekanın Sahibine Geldik sona erdi.
Tatil demek Holimax.